Evet sevgili dostlar, Kanal 34'teyiz. Uzun yıllardır uğraşılan, çaba gösterilen bir projeye yeni başlıyoruz. Burada başlıyoruz. Kısmet bugüneymiş. Ben Deniz Ali Aydın, programı hazırlayıp sunacağım. Bundan sonra ve ilk program olmasının heyecanıyla birlikte çok güzel şeyler yapacağımızı umut ediyoruz. Umut ediyorum ki Türkiye açısından engellilere yönelik çok güzel şeyler başarabilelim. Onurlu, dik duruş sergileyelim. Asla dramatize etmeden bu konuyu taşıyabileceğimiz en son noktaya kadar götürelim. Ve diyorum ki bu programın amacı aslında bir amacı var. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, namı kalır diyoruz. Hoş bir seda kalsın istiyoruz yeryüzünde. Bu konuda ve bu yapımda yayında emeği geçen tüm insanlara teşekkür ediyorum. Bugün ilk program olması heyecanı da tabii ki var. Bu nedenle de şimdiden affola diyoruz. Özellikle programın yıllar önce düşündüğümüz noktasından bahsetmek istiyorum ben. Ben program yaparsam şu olacak demiştik. Tabii biz geç kaldık. Bu işi çok önceleri, bizden önceleri yapanlar oldu. Programımızın başından sonuna kadar işaret dili, yani işitme engellilerle ilgili çeviri yapacak olan arkadaşlarımız olacak. Daha doğrusu bir arkadaşımız olacak. Konuya balıklama dalmadan önce sadece şunu söylemek istiyorum. Yeminli tercüman Müzeyyen Öztürk hanımefendi bizde olacak. Onunla engellilere yönelik ama özellikle işitme engellilere yönelik konulara gündem oluşturacağız ya da öylesine girmiş olacağız. Sevgili dostlar, hemen dönüyorum. Müzeyyen Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ediyoruz. Bu konuyla ilgili duyarlı davrandınız. Özellikle İşitme Engelliler Federasyonu bu konuda çok duyarlı davrandı. O isimleri de biz zikredeceğiz ve daha sonra da konuk olarak almak istiyoruz. Hemen sormak istiyorum. İşitme engelliler konusu nereden çıktı sizinle ilgili? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Benim annem babam zaten işitme engelli. Doğma büyüme biliyoruz. Beş kardeşiz. Hepimiz birlikte de biliyoruz bu işi. Tercüman olmadan hiçbir şey yapamıyorlar bir kere. Resmi kurumlarda da, hastanelerde de, okullarda da, her yerde tabii tabii muhakkak.
Çok zor değil mi? Örnek adliyede de olsa, emniyette, adliyede, hastanede özellikle
Zaten emniyette çalışıyoruz. Evet, emniyette çalışıyoruz zaten. Tercüman olmadan ne sağlıklarını anlatabiliyorlar, ne dertlerini anlatabiliyorlar. Yeri geliyor yanlış ilaç tedavisi bile olabiliyor maalesef.
mutlak derdini anlatamadığı için karşı tarafta yanlış anlayabiliyor.
Tabii, tabii. Tercümanın zaten tek en önemli şeyi anlatmaktan çok anlamak.
Çok güzel.
Onları anlamadan hiçbir şey istedikleri kadar anlatsınlar, istedikleri kadar ben biliyorum desinler. Onları anlamadıkları süre içerisinde hiçbir şey yaramaz.
Bu konuda biz tabii ki bir öz eleştiri yapalım. Yıllarca bu konuyla ilgili uğraşmamıza rağmen bu konuda da bir çaba sarf etmedik.
Hı hı.
Affola diyoruz. İnşallah bundan sonra yapacağız ama.
Biz federasyon adına teşekkür ediyoruz böyle bir şeyi düşünüp de gerçekleştirdiğiniz için.
Peki tercüman olmak için ne yapmak lazım? Herkes olabilir mi?
Herkes olabilir tabii ki. Gidip kurslara yazılıp 3 ay içerisinde bir belge alınabilir. Fakat Herkes değil, değil.
Yeterli mi 3 ay?
Çünkü diyelim ki emniyette bir ifade alınıyor. O insanın ipi tabiri caizse sizin elinizde. Çünkü siz ifadeyi alırken ne savcı anlıyor dediğinizi, ne bir hakim anlıyor, ne avukat, kimse anlamıyor.
Ne de katip anlıyor.
Ne derseniz o. O insanın içeri girmesine de sebep olabilirsiniz. Belki adamın hiçbir suçu yok. Fakat siz en ufak bir yanlış tercüme edildiğinde o insan cezaevine girip yıllarca yatabilir. Ya da gerçekten suçludur. Siz anlıyorum deyip gidip iki tane kelimeyi çevirirsiniz. Dersiniz ki bu adamın böyle böyle bir ifadesi var.
İşin anladığım kadarıyla hem manevi sorumluluğu var hem de yasal zorunluluğu ve sıkıntısı var.
İçeri girmez. Tabii tabii tabii.
O açıdan iyi bilmek gerekiyor, değil mi?
Tabii. Evet, muhakkak. Yani bu belgeyi alıp da "Aa, ben tercüman oldum" deyip ortalarda gezip ya da gidip bir ofis açıp bence hiç şey değil.
Peki o zaman şöyle tam can damarından yakalayalım bir soru soralım.
Hı hı.
İşitme engellilerle ilgili ciddi bir problem yaşanılıyor. Anlaşma konusunda, uzlaşma konusunda.
Her yerde maalesef. Evet.
Ben gönlüm şundan yana, keşke bütün insanlar bu konuda bir eğitim alsalar.
Keşke.
İşitme engelli olsun olmasın ailesinde, keşke böyle bir eğitim sürecinden geçsek.
Hı hı. Evet.
Özellikle eğitim kadrosundan da bahsediyorum aslında.
Hı hı.
Değil mi? Öğretmenlerle ilgili var mı böyle anılarınız mesela anlamadığı için?
Tabii tabii tabii. Ya mesela
İlk gelen bir öğretmeni düşünün, o konunun içine gelmiş ama çok fazla,
ben şöyle söyleyeyim. İlk sınava girdiğimde, sınava girmeyi düşündüğümde daha doğrusu zaten doğma büyüme biliyorum fakat gene de 3 aylık eğitime gittim. Ondan sonraki eğitimlere de gittim. Dediler ki ya işte doğuştan bilmek marifet değil falan hani bir çevirin de görelim bir gazete kağıdını sundular önüme. Ben de hemen çevirdim. Sayın hocam kulakları çınlasın dedi ki buyurun Müzeyyen Hanım lütfen siz hocalığa devam etmek ister misiniz diyerekten. Yani dediğim gibi yıllardır bu işin içinde olup eğitim verip de ya tebrik ediyorum hani siz bizden daha iyi biliyorsunuz gibi diyenlerde çok karşılaştık.
anladığım kadarıyla uzun emek gerektiriyor bu iş.
Evet muhakkak.
Peki şunu merak ediyorum. Mesela bugün Cuma saat 20, Kanal 34'tesiniz. Nasıl çevireceğiz?
Hemen hemen. Zaten bunda çevireceğim tabii ki. Bunda bir şey var bu tercümanlıkta. Ben bu kelimeyi çeviremiyorum gibi deme lüksünüz yok.
Çok güzel.
Çevirmek zorundasınız. Eğer ben tercümanım diyorsanız her şeyi çevirmek zorundasınız. Yani öğrenmek zorundasınız.
Aksi takdirde yapmayacaksınız böyle bir şey.
Tamam hemen söylüyorum. Bugün Cuma saat 20.00 kanal diyelim öyle 34'te. Hoş geldiniz.
Peki sunucu Ali Aydın örnek.
Sunucu isminizi yazmak zorundayım. Aydın.
Yani karşı tarafını net olarak algılıyor şu an.
Tabii tabii. Dediğim gibi en başında da söyledim gene söylüyorum.
Çok güzel.
Her zaman da söylüyorum altını çizerek. Anlatmaktan çok anlamak önemli.
Çok güzel. Bu
Onları anlamadan hiçbir şey yapamazsınız.
ben sağlık sektöründe falan çok sık rastladım böyle şeylere.
Çok çok yanlış tedaviler denk geldi. Zaten herhalde bununla ilgili çalışmalar da var. Her devlet Resmi kurumlar diyeyim. Hastane, eczane. Şu anda onların çalışmaları da devam ediyor.
Evet.
Muhakkak bir kişi öğrenmek zorunda.
Aslında genel itibariyle herkes az da olsa derdini anlatacak ya da anlayacak kadar öğrenmesi gerekiyor. Bana göre bir insani vazife bu.
Evet, evet. Nasıl İngilizce kursuna heves edip gidiyorsak, Almanca kursuna, buna da keşke ufacık hani illa iş olarak değil ticarete dökmeden hani iki sohbet etmek için bile olsa lütfen hani zaten 3 ay diyoruz ama bu 3 ay içerisinde de her gün gidilmiyor.
Değil mi?
Haftanın 2 günü veya 3 günü bir saat. Keşke insanlar zamanlarını ayırabilse de öğrenebilseler.
Ben özellikle burada kulaklarını çınlatmak istediğim insanlar var. Bu konuyla ilgili güzel insanlar var. Bize de sonsuz katkıları olacak sanıyorum.
İnşallah.
Bu kadar güzel bir insanla bizi tanıştıran insanlar var.
Ha, Pelin Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Özellikle söylüyorum. İşitme Engelliler Federasyonu Başkanı Muammer Ay Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Umarım onları da en kısa zamanda karşımızda göreceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Sonra bir de bir insan daha var, güzide insan. İşitme Engelliler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Ankara Şubesi.
Pelin Hanım.
Evet. Pelin Aslan hanımefendi de şu an bizi sanıyorum izliyor.
Evet, şu anda izliyor.
İzlediğini hissetmek de aslında bizi mutlu ediyor. Birçok insan var. Birçok ilden bizi dinleyecek, izleyecek olan insanlar var.
Hı hı.
Onlardan da yoğun bir şekilde telefon trafiği aldık. Onların isimlerini özellikle daha sonra geçeceğiz. Ama ben bir şey daha söylemek istiyorum bu konuda. İşitme engellilerle ilgili. Mesela bir otobüse binecek vatandaş. Eğer böyle bir problem varsa şoför bilmiyor.
Çok kötü.
Şimdi çok zor bir durum.
Çok.
Bir de bunun dışında diyelim ki işaret dilini biliyor engelli ama şöyle bir şey var, okur yazarlığı yok. Bu da olası bir şey.
Zaten o daha çok oluyor. Okur yazarlığı hani işaret dilini bilip de okur yazarlık olmayan veya okur yazarlık ya işte bu konuda engellinin ailesi çok önemli.
Evet.
Aile muhakkak ona bir hani benim çocuğum gene bir kere kabul etmesi lazım işitme engelli olduğunu. Çünkü o çocuk ya yok hayır duyuyor deyip de normal okula verip işaret dilini öğretmiyorlar maalesef. Ama çevreleri işitme engelli olduğu için ben işaret dilini bilmiyorum diyor. Böyle kalıyor bu çocukcağız yani.
İşte biraz toplumsal gelişme tam olarak gitmedi. Engellilerle ilgili uzun yıllar geçince bu zihinsel engellilerde de bu problem var.
Evet,
Ortopedik engellilerde de bu problem var.
maalesef.
Dediğimiz gibi otistiklerde de bu problem var.
Down sendromu.
Aileler, evet, sendromlar var biliyorsunuz.
Hı hı.
Çift engelliler falan var. Bu konu çok derin bir konu aslında.
Evet. Çok çok.
Bunların hepsini ele alacağız.
Hı hı.
Ama dediğim gibi ne yazık ki Batı toplumlarında da aslında engellilere yönelik problemler devam etmekte. Yani sadece burada değil, orada da devam ediyor.
Evet.
Bazı insanların ağzı açıldığı zaman işte Batı'da şöyle falan diye çok abartılı da söylüyorlar. Siz de bilirsiniz.
Hı hı.
Aslında Batı'da da problem var.
Ama batıdaki problemler biraz daha buraya göre az gibi. Yani birçok problemler aşılmış, daha az problemle mücadele ediyorlar. Bizimki biraz daha farklı.
Hı hı.
Şimdi buradan olaylara baktığımız zaman şunu görüyoruz. Siz de sanıyorum işitme engelliler arasında çok sık rastlıyorsunuz. Aileler çocuklarını çok topluma çıkarmamayı da tercih ediyorlar.
Evet, maalesef.
Hala bu var, değil mi?
Hala var, hala. Dediğim gibi işte aile kabul etmiyor çünkü. Benim çocuğum işitme engelli değil. Ben iki cihaz takayım kulağına, o bizi duyuyor. İşte onu o cihazlardan dolayı işaret